Wellness kavramı e, birçok yenilik gibi hayatımıza son sürat giren bir e, yeni bir kavram oldu, yeni bir konsept oldu gibi algılanıyor. Ama aslına bakarsanız Türkiye Dil Kurumu bunu altmışlı yıllarda tercüme etmiş aslında. Esenlik. Esenlik, wellness kelimesinin tam Türkçe karşılığı aslında. Çünkü e, hareket etmek, sağlıklı olmak, e, iyi beslenmek, mutlu olmak. Açıkçası yani üç yüz altmış derece insan bedenine iyi gelen e, hareketleri, hisleri, duyguları yaşamak aslında wellness. Tabii ki e, son zamanlarda bunun çok fazla öne çıkmasının sebebi e, nihayet hareket etmenin, wellness yani esenlik dolu bir hayatın sağlığa çok net bir şekilde <clears throat> pozitif bir e, nasıl diyeyim size, pozitif bir yaklaşım gösterdiğini, pozitif bir gerçek e, yarattığını farkına vardı insanlar. E, dolayısıyla da wellness e, üç yüz altmış derece toplumun her kesiminden aslında e, ciddi anlamda e, sahiplenildi. Bugün e, aslına bakarsanız her zamankinden fazla hareket etmeye nihayet başladık. Çünkü prensip olarak günde otuz otuz beş kilometre yürüyen bir e, makineyken insan vücudu, bugün artık e, yürüyen merdivenler, asansörler, arabayla gittiğiniz yerin kapısına kadar gidebiliyor olmanız bizim toplam günlük hareketimizi bir kilometreden çok daha aşağıya çekmiş durumda. E, hal böyle olunca tabii Türkiye'de de bilhassa, hani dünyada da çok önemli bir e, yükseliş var maalesef. Obezite, kronik e, kardiyovasküler problemler, akciğer problemleri vesaire gibi. Türkiye'de de maalesef biz obezite gibi problemlerle çocuk yaşta tanışmaya başladık son birkaç yıldır. E, kardiyovasküler, akciğer gibi e, hastalıklar ve e, sağlık sorunlarında da maalesef Türkiye gene önemli bir e, negatif yükseliş gösteriyor. E, o yüzden yani wellness'ın çok daha fazla e, sahiplenilmesi gereken bir e, unsur olduğu gerçeğinden de Technogym olarak bizler bunun maksimum derecede en iyi şekilde icra edilmesi için faaliyet gösteren bir yapıya sahibiz.